Herkese selamlar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size orijinal yayınlarından çok güzel bir eşitsizlik sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri yani kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak eşitsizlik tablosunu nasıl yapıyorduk? Bir ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Eşitsizlik tablosunu yapabilmeniz için size verilen eşitsizlikteki bütün çarpanların ve bölenlerin köklerini tek tek bulmanız gerekiyor. Yani şöyle yapalım, hemen uzatmayacağım. Fx bölü gx demiş olsun ve küçüktür 0 olsun. Fx'i 0 yapan değerleri ve gx'i 0 yapan değerleri bulmanız lazım arkadaşlar. Fx'i 0 yapan değer diyelim ki a olmuş olsun ve gx'i 0 yapan değer de diyelim ki b olsun arkadaşlar. Yani köklerim a ve b olmuş olsun. Hemen tabloyu yaparken hangisi daha küçükse arkadaşlar ondan başlayacaksınız. Yani a b'den küçükse hemen şöyle a b şeklinde başlayıp tabloyu oluşturacağım. Şimdi burada dikkat etmem gerekenler şunlar. Bir kere eşitsizliğimde eşitlik yoksa köklerimin ikisinde içi boş olacak arkadaşlar. Hiç paydayı sıfır yapan değere falan bakmanıza gerek yok. Zaten içini boş aldığınız için paydayı sıfır yapan değeri de kümeye dahil etmeyeceksiniz demektir. Bir ikincisi de eşitsizliğin en sağdan hangi işaretle başlayacağım? Hemen şöyle yapacaksınız. Fx fonksiyonunda derecesi en büyük olan terimin baş katsayısına bakacaksınız. Gx fonksiyonunda derecesi en büyük olan terimin baş katsayısına bakacaksınız. Diyelim ki biri artı diğeri eksi ise arkadaşlar artı eksiye bölünce eksi elde ederim ve en sağdan eksiyle başlarım. Diyelim ki x de aynı işaretli ise bu sefer x de aynı işaretli olduğu zaman artı elde edeceğim. En sağdan artıyla başlayacağım. Bakın tek katlı kökte işaret değiştirir, tek katlı kökte yine işaret değiştirir dedim. Şimdi bu cümle önemli. Tek katlı kökte işaret değiştirir dediğime göre o zaman demek ki bir de çift katlı köküm var. Çift katlı kökte arkadaşlar işaret değişimi olmaz. Yani çift katlı kökü biz nasıl gösteririz? Çift katlı kökü şöyle iki tane yuvarlakla göstereceğim arkadaşlar. Ya da eğer eşitlik varsa ve paydayı sıfır yapmıyorsa içleri dolu olacak. Burada da aynı şey geçerlidir. Eğer burada eşitlik varsa arkadaşlar paydayı sıfır yapanın içi boş olacaktır. Payı sıfır yapan değer sıfıra eşit olabileceği için içi arkadaşlar dolu olacaktır diyebilirim. Şimdi çift katlı kökten bahsetmiştim. Çift katlı kökün şöyle bir özelliği var. Çift katlı kökte işaret değişimi olmaz. Yani çift katlı kökün sağ tarafından artıyla geldiysem artıyla devam ederim. Eksiyle geldiysem eksiyle devam ederim. Peki çift katlı kökler nelerdir? Bir onlardan bahsedelim. Arkadaşlar aynı kökten 2 tane, 4 tane, 6 tane, 8 tane yani çift tane varsa bu bir çift katlı köktür. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan kök çift katlı köktür. Mesela x eksi a dedim. Buradaki x eşittir a çift katlı köktür. Hemen şöyle çift katlı yazalım. Tam kare ifadelerin içini sıfır yapan kökler çift katlı köktür arkadaşlar. Yani x eksi a'nın n'inci kuvveti dediği zaman bakın tam kareden kastım şu. Buradaki n çift olursa eğer, yani n çift için arkadaşlar x eşittir a köküm çift katlı kök olur. Ama eğer bu n tek olursa o zaman arkadaşlar çift katlı kök olmaz. Yani şöyle düşünelim şimdi. X eksi 2'nin 3. kuvveti dedi. O zaman buradaki bunu sıfır yapan x değeri sadece bir tane olduğu için Buna ne diyeceğim arkadaşlar? Tek katlı kök diyeceğim. Ama bu dördüncü kuvveti olsaydı x eksi 2'yi 0 yapan 4 tane kök vardır ve 4 de arkadaşlar 2'ye eşittir. Bakın 2 o zaman ne olacaktır? Çift katlı kök olacaktır diyebilirim. Burası önemli bir kavram. Bu soruda sadece bunları kullanacağım arkadaşlar. Sadece bunları kullanacağım için fazla uzatmak istemiyorum. Hemen soruya geçiyorum. X artı 1'in a'ncı kuvveti çarpı x eksi 5'in b'nci kuvveti bölü x eksi 2'nin c'nci kuvveti küçüktür 0. Eşitsizliğinin çözüm kümesi eksi 1,5 eksi 2 olduğu biliniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar bunların köklerini direkt bulabiliyorum zaten. Bakın x artı 1'i 0 yapan x eşittir eksi 1 köküdür. X eksi 5 0 yapan x eşittir 5 köküdür. X eksi 2'yi 0 yapan x eşittir 2 köküdür. Hemen şöyle tabloyu oluşturalım. Eksi sonsuz, en küçük köküm eksi 1, sonra 2, sonra 5, sonra da artı sonsuz oldu. Şimdi burada dikkat etmem gereken şu. Eşitliğin en sağından arkadaşlar bakın x'in baş katsayısı artı, x'in baş katsayısı artı, x'in baş katsayısı artı olduğu için en sağdan artıyla başlayacağım. Bir de şurada bana çözüm kümesini vermiş mi? Vermiş. Çözüm kümesi neresi arkadaşlar? Eksi 1 ile 5 arası. Yani eksi 1 ile 5 arasını bir tarayalım. Şöyle taradım. Bir de buradan 2'yi çıkaracakmışım. 2'nin içi boş olacak. Bakın bir de açık aralıklar olduğu için zaten eksi 1 ile 5'in de içi boş olacak. Şimdi artıyla başladım. Eksiyle devam ettim. Şimdi 2'ye geldiğim zaman eğer artı yaparsam arkadaşlar burayı çözüm kümesine alamam değil mi? 2'den sonra benim işaretimin yön değiştirmemesi lazım. Yani buranın da eksi olarak gitmesi lazım. Buradan şunu anlıyorum net bir şekilde. 2 çift katlı köktür arkadaşlar. Eksi oldu, sonra artı oldu. Bakın sadece taralı bölge neresi olmuş oldu? Eksi 1 ile 5 arası ve buradan neyi çıkardım? Paydayı 0 yaptığı için 2'yi çıkarmış oldum. Yani buradan anladığım net bir şey varsa o da şu. Eksi 1 ile 5 tek katlı kök, 2 çift katlı köktür. Çift katlı. Şimdi eksi 1 ile 5 tek katlı kök olacaksa burada arkadaşlar A'nın da B'nin de tek olması lazım. Hemen yazalım. A tek sayı olmak zorunda. B tek sayı olmak zorunda. Ama arkadaşlar 2 çift katlı olduğu için C'nin ne olması gerekiyor? Çift sayı olması gerekiyor. Şimdi ifadelerden hangisi doğru olabilir demiş arkadaşlar. Yani olabilecek bir tane bile bulursam ifadem doğru olmuş olur. Şimdi şöyle düşünelim. A tek bir sayı, B tek bir sayı. Tekle teki topladım. Çift bir sayı elde ettim. Çifti çifte bölünce C çift bir sayıydı. Tek elde ederim demiş. Evet arkadaşlar, çift bir sayıyı çift bir sayıya bölünce tek elde edebilirim. Nasıl yani? 6'yı 2'ye bölerseniz ne elde ettiniz? Bakın 3 elde ettiniz. 6 çift, 2 çift. 6'yı 2'ye bölersem 3 elde ederim. O zaman birinci öncülüm doğru olabilir dedik. Şimdi ikinci öncülüme geçtim. A nasıl bir sayıydı? Tek bir sayıydı. B nasıl bir sayıydı? Tek bir sayıydı. C de arkadaşlar çift bir sayıydı. Şimdi negatif bir sayının çift kuvveti pozitif olur. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif olur. Pozitif bir sayının tek kuvveti de pozitif olur. Şimdi ben eksi ile artıyı çarptım. Eksi, eksi ile artıyı çarptım. Eksi olması lazım. Yani bu ifadenin sonucunun negatif olması lazım. O zaman 2 yanlış olmuş oldu. Hemen şöyle 2'yi eledim. 1 olmayan da eledim. Şimdi geldim 3'e.
Arkadaşlar 3'ü görmesi belki birazcık zor olabilir. Şöyle şimdi. Şimdi A, B ve C'ye değer vermeniz lazım. A ve B'ye tek değerler vereceğim. C'ye de çift değer vereceğim. Ve arkadaşlar bu toplamın 0 olması gerekiyor. Yani bunlar negatif değerler de alabilir mi? Alabilir. Mesela şöyle düşünelim. A dediğim eksi 3 olsa, B dediğim eksi 5 olsa, C dediğimde 8 olsa bu toplam 0 olabilir mi? Olabilir. Peki bunu verdiğim zaman bu eşitsizliği sıkıntıya sokar mı? Bakalım. Arkadaşlar x artı 1'in eksi 3. kuvveti demek x artı 1'i paydaya atacak demektir. Yani şöyle bir şey oluşacak bakın. 1 bölü x artı 1'in 3. kuvveti çarpı x eksi 5'in eksi 5. kuvveti demek x eksi 5'in 5. kuvveti oldu. Çarpı bu zaten paydada x eksi 2'nin 8. kuvveti oldu. Küçüktür 0. Bu eşitsizliği çözdüğünüz zaman yine aynı tabloyu elde edersiniz arkadaşlar. Bakın paydayı 0 yapan köklerim x eşittir eksi 1, x eşittir 5 ve x eşittir 2 oldu. Ve 2 çift katlı bir köktür. Ona da dikkat edin şimdi. Zaten eşitlik olmadığı için arkadaşlar içleri boş olacak değil mi? Bakın eksi 1, şurası 2 olsun, şurası da 5. Yine içleri boş olacak. Bunun da çift katlı kök olacak ve içi boş olacak. En sağdan yine artıyla başlıyorum. Hiç değişen bir şey olmadı. Artı, eksi, eksi ve artı elde etmiş oldum. Bakın çözüm kümesi yine eksi 1 ile 5 arasında açık aralık ve 2'yi de buradan çıkarmış oldum. Yani olabilirlik sorusu olduğu için A artı B artı C de 0 olabiliyormuş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.